Ses Odası'nda bir Flow programında tekrardan birlikteyiz. Bu seferki konuğumuz Selen. Hoş geldin Selen.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Biliyorsun şimdi Flow'da biz aslında anın içerisinde ne var diyoruz. Ve bunu da genellikle konuklarımıza soruyoruz. Dolayısıyla senin için şu an içerisinde ne var?
<sighs> Şu an içerisinde bende esneklik var.
Esneklik.
Esnek olmak.
Esnek olmak. Güzel. Bence bu esneklik konusunu biraz açabiliriz. Ne dersiniz?
Harika olur.
Olur, evet.
Ne anlıyorsun? Yani mesela senin için, Selen için esneklik ne anlam ifade ediyor hayatın içerisinde?
Yani belli kalıplarımız var ya ve yani bunlar böyle çocukluktan gelen şeyler olabilir. Ya da hani kendi edindiğimiz böyle böyle olursa şöyle olur ve bu olursa güzel olur dediğimiz şeyler. Ama aslında onlar gerçekten olması gereken şeyler mi? Bunları soruyorum kendime. Ya da işte hani bir yazı yazarken ya da işte ne bileyim yolda yürürken hani şunu şöyle yapmalıyım ya da işte şu yoldan gitmeliyim. Yani hayır, esnek ol. Hani oradan gitme, yolunu biraz uzat. Ya da işte bir şey yazacakken öyle yazma. İşte daha sonra yazarsın. Ya da yani böyle aslında o kalıpların dışına çıkıp esnek olduğumuzda ama her türlü yani düşünce biçimimizi değiştirdiğimizde diyeyim. Daha evvel deneyimlemediğimiz şeyleri düşündüğümüzde de böyle bir ferahlama, bir rahatlama geliyor. Yani bu böyle belki kuralların dışına çıkmak gibi geldiği için o rahatlama geliyor olabilir. Bilmiyorum, emin değilim. Ama varsın öyle olsun. Yani o esneme hali, yani zihnimin de esnemesi hali, böyle sanki içeride bir potansiyel var ve o potansiyel sanki o esneme anından, o esnediği yerden minik minik büyüyecekmiş ve hani böyle daha güzel şeylere açılacakmış gibi.
Harika.
<laughs> Bilmiyorum, ifade edebildim mi?
Çok güzel ifade ettin. Çok güzel geldi. Yeni bir şeyin doğumu gibi de geldi. Yani sıkışık bir şeyin böyle açılması ve oradan yeninin yeşermesi ve doğması gibi hissettirdi bana.
Evet, yani biraz öyle.
Aynen, çok güzel. Yani bana da mesela senin yaptığın betimleme şöyle iyi hissetti. Çünkü şeyi çoğu zaman fark edemiyoruz. Gerçekten hayatın içerisinde belki kendimizi esnek zannediyoruz.
Evet.
Ama hayatı ele alış şeklimiz çok mekanik olduğu için ve özellikle en azından bizler gibi büyük bir şehirde yaşadığımız için yapmamız gereken bir sürü plan, program, işte sürekli bir planlayan zihin devrede olduğu için bu bizim esneyebileceğimiz alanları bize daraltıyor.
Evet.
Yani sen söyle.
Sen söyle.
<laughs>
<laughs> Yani önce esnekliği seçebilmemiz için sıkışık olduğumuzu fark etmek gerekiyor ki senin dediğinden yola çıkarak o esnek olanı basitçe seçebilelim gibi.
Bak. Hı hı. Evet. Bir de mesela böyle bir şeylere hazır olmak. Şimdi benim bu hafta bir sunumum var. Yani bir yerde çalışıyorum. Biliyorsunuz zaten <laughs> siz. Ve hani orada hani bildiğim bir şeyi anlatacağım. Ve ona hani aslında ama bir yandan da hazırlanmam gerekiyor gibi de hissediyorum. Ama bir yandan da aslında esnek olduğumda ve yani zaten sen bu işi biliyorsun. Zaten senin bildiğin şeyler. Hani gözün kapalı yaparsın diye düşündüğümde, yani o alanı biraz esnettiğimde ve hani o an sunumu yaparken tabii ki hani hiç bilmediğim bir şey sunmayacağım. Dediğim gibi bildiğim bir şey sunacağım ama o ana kendimi bırakmak ve o anda esnemek. Yani biraz böyle esneklikler de aslında iyi hissettiriyor. Yani açıyor. Çünkü çok sıkışıyoruz. Yani gün içinde zihnimizin bizi sıkıştırdığını ben çok hissediyorum. Benim öyle. Her ne kadar dediğin gibi işte sen esnek bir insansın, sen hani işte insanlarla iyi anlaşırsın ya da uyum sağlarsın. Uyum sağlamak mesela esneklik değil bence aslında. Yani uyum sağlayabilirim ama ben içimde ne kadar esniyorum? Aslında o kalıba girmek için mi uyum sağlıyorum? Yoksa hani gerçekten ben hani esnek bir insan mıyım? Yani biraz böyle galiba anın içinde ben de bugün de biraz bu vardı. O yüzden şu an böyle aktı.
Evet.
Özgürlük de hissettirdi bana yani o senin dediğin nasıl ayıracağız birbirinden diye bir soru bize de düştü.
Hı hı.
Dinleyenlere de düşmüş olabilir. Yani esneme adı altında ben olmadığım bir şeye kendim oldurtmaya mı çalışıyorum? Yoksa hakikaten esnediğim noktada kendi içimde daha özgürlüğe kendimi yakın mı kılıyorum?
Evet.
Aslında o cevap bize o esnemeyi keşfetmeye vesile olabilir gibi geldi.
Evet, kesinlikle. Kesinlikle.
Bana da mesela şu geliyor, yani ne kadar esneme ihtiyacımızın olduğunu bence farkında değiliz. Çünkü seni dinlerken şunu hissettim. Yani ister istemez zihnimiz bir sürü hedefler koyuyor kendisine. İşte senin mesela bir sunumun var. Bu bir hedef.
Hı hı.
Ve bize bir hedef verildiği zaman biz sadece o hedefe kilitleniyoruz. Çünkü yapılacak mesela 3 gün sonrası için bir hedefimiz var. O zaman ben tabiri caizse at gözlüğümle bu hedefe kilitleniyorum ve bunun içerisinde hiçbir esneklik yok.
Hı hı.
Aslında o olayla iç içe giriyorum, özdeşleştiğim yer.
Evet.
Ve bu her ne kadar içeriden biz o olayla ilgili senin az önce söylediğin gibi yetkin olduğunu, kendine olan güvenin olsa da Orada güvenle biraz bağımız kopuyor gibi hissediyorum.
Hı hı.
Ve ne zaman ki biz oradan çıkıp aslında kendimize birazcık dışarıdan baksak, ki bu da bir esneklik aslında.
Evet.
O zaman ya evet aslında bu benim yapabileceğim bir şey olduğu için hayat bunu benim önüme çıkardı.
Hı hı.
Ve şu anda bu anın içerisinde bu esneklikten de güç alarak belki o sunumu da daha farklı noktalara çekebilecek bir alan açılıyor.
Evet, tam da onu düşünüyorum. Aslında o an ben mesela o sunuma çalışsam aslında belirli kalıplarla, ezber cümlelerle çalışacağım. Ama hani o an ben ben olarak, Selen olarak sunduğumda zaten içimden, kendi özümden konuşacağım için <clears throat> ve o şekilde yapacağım için daha hani belki karşıya tesiri daha farklı olacak, daha güzel geçirebileceğim, daha hani farklı bir şey açılacak orada.
Hı hı.
Öyle bir de şimdi esneklik sen anlatırken şeyi de düşündüm bir yandan. Yani belli tipolojilerle anlaşamam. Ya da işte belli tipolojilerle anlaşırım, diğer insanlarla anlaşamam gibi şeyler var. Mesela bu da bir esneme, yani bu da bir katı olarak hani o zihnimizin bize dayattığı şeylerden bence.
Hı hı.
Halbuki mesela öyle bir şey de yok yani.
Hı hı.
Hani şimdi bunu söylemem ne kadar şey bilmiyorum ama şey. <laughs> Ya işte şöyle yani okey söylemeyeceğim ama işte şu insanlarla ben hiçbir zaman anlaşmadım ya da işte ne bileyim çok yakın arkadaşlarım vardır benim, işte onlarla çok iyiyizdir falan.
Hı hı.
Ama yani öyle bir şey de yok ki.
Hı hı.
Yani biraz böyle galiba çok tutunmamak lazım bir şeylere.
Hı hı.
O zaman esneme alanı da daha nasıl diyeyim katı oluyor.
Hı hı.
Yani belki kendimizi bir şeylerle özdeşleştirmemekte. Yani Selen nasıl bir insan? İşte bazı tanımlar var, bazı sıfatlar var. Ama ben gerçekten o sıfatlar mıyım? Yani evet ben aslında özümdeki kişiyim. Ama yani bir gün o sıfatım belki. Ama ertesi gün onun tam tersi bir şey olabilirim.
Hı hı.
Esnemek belki biraz böyle yani kendine o alanı, o işte pratikleri de açabilmek, yani o değerlerin de değişebilir belki zaman içinde, bilmiyorum ama hani o pratiklerin değişebilir, dönüşebilir.
Hı hı.
Yani buna esnek olmak, buna açık olmak bana iyi hissettiriyor gibi.
Hı hı. Evet. Aslında ilişkilerin içerisinde bu esnekliği davet etmeyip ne kadar sıkıştırıyoruz. Şey örneği de geldi aklıma. Birileriyle birlikte olduğumuzda hep oradan var olan bir halimiz oluyor. Kendimizden de onu bekliyoruz. Karşımızdaki de doğal olarak bizden onu bekliyor ve hep aynı döngü o şekilde devam ediyor.
Evet.
Bu sefer biz onu değiştiremediğimiz için ya ilişkilerde çatışma yaşıyor olabiliyoruz ya kaçınıyor olabiliyoruz. Bir sürü farklı dinamik giriyor işin içine. Bu senin bahsettiğin o esnemeyi Kendimize verdiğimiz noktada o zaman özgürce daha kendimiz olabildiğimiz için tüm ilişkilerimiz de biz esnedikçe aslında esniyor oluyor gibi.
Kesinlikle. Evet, evet, evet.
Çok büyük, çok güzel bir özgürlük alanı kendimiz için ve ilişkilerimiz için.
Evet. Evet. Bence de. Yani biraz işte çocukluktan gelen şeyler var bence. Onları esnetemiyoruz belki.
Hı hı.
Yani işte şöyle davranmalıyız, böyle yapmalıyız, böyle olursak işte cici kız oluruz <laughs> falan.
Aynen.
Yani hani onları aslında o kalıpların artık bizim üzerimizde durmadığını ya da aktığını gittiğini hissetmek lazım.
Hı
Aslında asıl olanın hani o esneme hali, akış halinde olmak olduğunu anlamamız lazım sanki.
hı.
Yani kalpten bunu bildiğimi hissediyorum.
Hı hı.
Tabii ne kadar uygulayabiliyoruz bilmiyorum yani ama bir biliş hali var ve o bana iyi hissettiriyor.
Hı hı.
Ben mesela iki şey düşündüm.
Sen söyle.
Bir tanesi yani kendi bildiğimiz, kendimizin yarattığı düşünce formları aslında bizim esnememizin önündeki en büyük engel benim nezdimde.
Hı hı.
Çünkü bir iş yapış halimizde de çok basitten mesela bir kahve demleyeceksin. O kahveyi bile artık o kadar çok yapmışsın ki içerisine yeni bir şey katmak, bir dokunuş yapmak aslında bir esneklik ama onu yapmayı bile hatırlayamayabiliyorsun. Bir kere yapsan halbuki mesela sen o kahveyi öyle yap da ben seni görsem senden aldığım ilham benim düşünce yollarımda bir esneklik yaratıyor ve bu hem benim potansiyelimi açıyor, hem anı esnetiyor, hem de geleceğin farklı bir şekilde tasarlanmasına yardımcı oluyor.
Evet. Evet.
Diğer söyleyeceğim de buydu aslında. Yani hani zihinsel esneklikten bahsediyoruz. Yani esneklik dediğimiz evet bedensel, hareketsel esneklik de var ama ilk etapta bence zihinsel olarak kendi düşünce yollarımızı esnetmek gelecekte hayatımıza girecek yeni olasılıklara alan açmakla aynı şey ve bu çok değerli bir şey.
Hı hı.
Evet.
Hı hı. Hı hı.
İlham olmak. Sen bir şey diyordun.
Yok, gitti, sen söyle.
<clears throat> Ya o esneyince dedin ya ilham oluyoruz başkalarına. Ben onu çok deneyimliyorum. Yani başkalarında da bunu deneyim, yani başkalarının benim üzerimdeki ilhamı açısından da görüyorum.
Hı hı.
Ne kadar o kendi haline bırakırsa karşımdaki ya da ne kadar işte böyle zor bir zamanda aslında yani kendini öne atıp konuşursa, bu tamamen bir örnek tabii ki.
Hı hı.
Ama işte hani böyle herkes geride dururken işte böyle öne çıkıp konuşuyorsa, fikrini beyan ediyorsa, işte başkalarına işte aslında o anda konuşulanın tersi bir şey söylüyor olabilir vesaire. Yani mesela o bana ilham oluyor. Yani ben de bir sonraki sefer daha kendim olmakla alakalı böyle bu o anı düşünüp ya evet hani ben de hani burada kendimi bu şekilde ifade edebilirim. Yani aslında ifşa etmek de bir anda geldi. İfşa etmek de güzel kendini aslında esnemenin yollarından
Evet.
Hı hı.
sanki.
Evet.
Şey gibi değil mi?
Çünkü çok kapatıyoruz kendimizi.
Evet, yani mesela ben bir şeyden ilham alıyorsam zaten o ilhamı alan da ben olduğum için bende örtüşen bir parça var.
Evet.
O ilham alıyor. Yani benim ilham aldığım yerde sen almayabilirsin.
Hı hı. Evet, kesinlikle.
Ben alıyorsam ben yapabileceğim için aslında orada o parçayla temas kuruyorum.
Evet.
Dolayısıyla söylediğim bana bunu hatırlattı ve bence çok önemli. Yani bir noktada ben mesela şu anda şu geldi bana. İşte gerçekten çok hızlı bir dönemdeyiz. İşte yapay zeka hayatı çok daha hızlandırıyor. Bir sürü bir şey oluyor. Ve aslında bir noktada herkes birbirinin aynısı olmaya başladığı bir realite de var.
Hı hı. Hı hı.
Hatta bunu bir arkadaşım anlattı. İşte bir kızı var. Ondan sonra 17-18 yaşlarında başka bir ülkeye gidiyor, yabancı bir ülkeye. Yine aynı yaş skalasındaki kızları görüyor. Kendi kızıyla aynı. Sürdüğü oje rengi, saç modeli, yani artık ülkelerdeki o borderlar, sınırların kalktığı bir dönemdeyiz ve bu bizim otantikliğimizi kaybettiren bir şey. Ama aldığımız ilham aslında bizim kendi içimize bakmamıza ve o içeride esnekliğe yer açıyor ya.
Hı hı.
Bence orası bizim kendi otantikliğimizle bağlantı kuracağımız yeri de bize gösteriyor. Yani oraya bir ışık tutuyor gibi hissettim şu anda.
Evet, doğru.
Kesinlikle. Dirençlerimizin olan yerlerin tam esneyerek aslında parlayacağımız yere işaret ediyor gibi geldi bana.
Peki, güzel bir konu. Uzun uzadıya uzayabilecek bir konu.
Evet, bayağı.
Hani <laughs> esniyor çünkü.
<laughs> Aynen aynen esniyor.
Esniyor, esnedikçe başka yerlere gittik ama. <laughs>
Bilmiyorum daha katmak istediğiniz neler var mesela veya bazı mesela şöyle de bitirebiliriz. Yani hani dinleyenler için bir şekilde bu videoyu dinleyenler kendi hayatlarında nasıl hayatı, anı daha esnek ele alabilirler. Hani onlarla ilgili bazı yapıcı fikirler vererek de devam edebiliriz. Nasıl geliyor size şu anda?
Hı hı. Evet. Yani bana şu an şey gibi geldi. Esneyebilmek için kabul etmek gerekiyor ya.
Hı hı.
Hı hı.
Yani orada bir direnç olduğunu kabul edip bunun esneme fırsatı olarak mesela konuyu ele almak esnemeye daha yakın kılan bir ele alış şekli olarak geliyor. Benim çünkü kendimde gözlemlediğim o sıkıştıran şeyleri gördüğümde eğer ona bir yargı çıkarıp burada konuştuğumuz gibi ele almazsam, ilham alıp onunla o şekilde hemhal olmazsam o zaman esneme fırsatımı kaçırıyorum.
Hı
Daha da hatta kısıtlayabiliyorum gibi.
hı.
Dolayısıyla bu şekilde bakmak geldi.
Bir de mesela başkalarına Yaptığımız hoşgörüyü, verdiğimiz hoşgörüyü sanki kendimize vermiyormuşuz gibi. Ya o toleransı kendimize tanımıyoruz sanki.
Hı hı.
Yani dolayısıyla ya ben de böyleyim, ne yapalım? Yani işte neyse ne. <laughs> Hani
Hı hı. Hı hı.
Evet.
de, ya bu, ben de bu sefer de böyle olsun demek. Yani hani esnemek için ve kendimize o hoşgörüyü tanıyabilmek yani bir kez de okey böyle yani. Hani bu benim şey olduğumu göstermiyor, yanar döner hani ya da işte vesaire. İşte öyle kalıplar var ya, öyle şeylere sığdırılmışız.
Hı hı.
İşte bir öyle yaparsam bir böyle yaparsam nasıl olur? Yani okey, o an o geliyor içimden ve böyle yapacağım, böyle esneyeceğim, bu tarafa esniyorum şu anda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Evet.
Yani düşüncem şu anda böyle.
Hı hı.
O yüzden okey, yani bugün böyle diyebilmek yani kendimize o toleransı tanımak mesela.
Hı hı. Hı hı. Çok güzel geldi.
Anın içerisinde esnemek yani. Kendinle birlikte, evet.
Anın içinde esnemek, evet.
Evet. Kendini ele alışında da esnek olabilmek gibi de değil mi?
Evet, kesinlikle.
Evet.
Kendini görüşünü, kendini ele alışında evet esnek olabilmek.
Bu bir bakış açısı dönüşümü yaratıyor aslında. Yani ben de mesela siz dinlerken şöyle bir yansıması oldu. Hani bir anda böyle sanki madalyon ters dönüyor gibi. Çünkü o zaman daha esnek bir alandan bir sürü farklı olasılığı görebildiğim bir yer ama öbürü daha kapalı, daha dar, hani kapsayıcı değil.
Hı hı.
Aksine sınırlandırıcı, duvarları olan.
Hı hı.
Ama diğer mood'a geçebildiğimde, yani oraya bir shift ettirebildiğimde gerçekten bu olasılıkların hayatımıza sızmasını alan açtığı için ve kendisi, yani bunu deneyimleyen kişinin kendi bireysel hayatında farklı hisleri ona yaşatacağı için bence herkesin kendi tecrübesinde deneyimledikçe açabileceği bir alan.
Hı hı.
Zaten şeyin güzelliği de burada işte. Herkesin kendi sorumluluğu, kendi esnekliğini açabilmesi.
Evet, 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 kesinlikle.
Hı hı.
O zaman bir tane bir şey verelim. Küçük bir
Ne? <laughs> Evet.
esneme pratiği. <laughs>
Wow, okey. Bu arada bence vücudu esnetmek de zihni esnetmeye çok yaramıyor mu?
Evet. Yarıyor.
Kesinlikle.
Evet.
Evet. Ben son zamanlarda pek esnetmiyorum.
<laughs>
<laughs> Bunu keseriz değil mi?
Her şey buymuş değil mi yani?
<laughs>
Vücudun esnet, her şey bitsin.
Evet.
Ya her şey işte öyle olmadığı için de aslında bunları konuşuyoruz. Çünkü tek bir çözüm arayan bir zihnimiz var. Onu yapalım, işte esnesin, çözülsün.
Evet.
O mucizevi bir şey arıyoruz ama yani şimdiki anın içerisindeki çözümleri Erteliyoruz bence.
Evet.
Yani o zaman hani ben bedenimi esneteyim, o zaman esneyeceğim gibi.
Hı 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 hı.
Halbuki senin tam esneyeceğin yer şu anda, yani onu ertelemeyi seçmemek senin asıl esnemen mesela gibi.
Evet. Evet. Evet.
Hani kendimizde bunlara uyanık olmak, işimizin hani tam şimdi de olduğunu hatırlatmak da iyi gelebilir.
Hı. Evet. Bir şey hatırladım. Kesinlikle çok doğru. Yani esnetmek her zaman tembelliği seçmek demek kesinlikle değil. Şu an senin söylediğinden hani yola çıkarak yani bazen de ben her şeyi erteleyen bir insansam aslında onu esnetip yani bu kez de ben bunu ertelemeyeceğim ve
Hı hı.
Evet.
bugün yapacağım.
Hı hı.
Duracağım ve bugün yapacağım. Okey, ben normalde erteleyen bir insan olabilirim. Ama ben bunu bugün yapacağım ve bakalım ne olacak.
Hı hı.
Yani çünkü şey oluyor.
Hı hı.
Yani ertelemek konusu <laughs> bambaşka bir konu ama erteleyince de o zaten hep şey gibi, hani soğuk suya girmek gibi, yani soğuk denize girmek gibi.
Hı hı.
Yani durdukça onu düşünmeye devam ediyorsun.
Hı hı.
Yani su ısınmıyor ve yani işler de olmuyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani o ertelediğin şeyler. Ama bir an evvel <laughs> girsem aslında <laughs> evet yani ya da bir an evvel o işi yapsam yani evet, esnemek aslında her zaman böyle tembelleşmek değil aslında ya da tembelliğe şey açmak değil.
<laughs> Ona yapsa. Evet.
Yani o da bir şey. Yani okey, tembel de olabiliriz. Ama o senin söylediğinden şimdi o geldi bana.
Hı hı. Evet. Yani şimdiki andaki durumu kabul etmekle çok ilişkili gibi hissediyorum şu anda.
Hı hı.
Yani şu anda şu anın sorumluluğunu almak ve seçimini ona göre esneme yönünde o an için senin biricik iç neyse onu keşfetmek.
Hı hı. Evet.
Ve her seferde birbirinden farklı bir şey olabilir senin dediğin gibi yani.
Evet.
O an için başka bir şeydir, başka bir an için bambaşka bir şeydir ve biriciktir ve sana özeldir.
Evet.
Kimse de bunu dışarıdan sana söyleyemez.
Kesinlikle. Evet. O an içinde, şimdi de.
Keşfedilir. Kesinlikle.
Ben de mesela senin anlattığından şunu şey yaptım. Bana da çok iyi geldi o fikir ve <clears throat> anı esneterek dönüştürmek.
Hı.
Hmm.
Yani bu bence hatırladığım zaman gün içerisinde uygulayıp o yeni anı hem esnetip hem de kendimi dönüştürdüğüm bir an aralığı güzel bir şey yaptı bende yani.
Güzel. Hı hı.
Kullanabileceğim bir şey gibi hissettim. Anı esneterek dönüştürmeyi.
Hı hı. Senin için anı esnetebilmek şu an nasıl geliyor?
Aslında Az önce konuştuğunuzla paralel. Çünkü direnç koyduğum yerler benim aslında anı esnetemeyip eski halimi tekrar etmek istediğim yerler.
Hı hı. Hı
Ama onun yerine o direnci, bariyeri, kapıyı, engeli ne dersek diyelim yani.
hı.
Onu kaldırdığım yer anın içerisinde esneyerek o anı dönüştürdüğüm ve kendi içimdeki daha farklı potansiyelle buluştuğum yer. Yani hem an esniyor hem de ben kendi içimdeki daha farklı bir potansiyele doğru esniyorum.
Yani o an aslında o farkındalık hali, hani ne anlayıp ve o anda bir durup ondan sonra hani okey, ben şu anda ne yapmalıyım? Şimdiye kadar ne yapıyordum?
Evet.
Şu an hani artık ne yapmalıyım? Neyi farklı yapabilirim?
Hı hı.
Gibi.
Hı hı.
Senin dediklerinden bu geldi bana da.
Evet. Aynen.
Evet. O zaman anı esnetebildiğimiz anlarımız çok olsun diyelim mi?
Diyelim.
<laughs>
<laughs>
Çok teşekkürler Selen. Çok keyifli bir sohbetti.
Aynen.
Bitti mi? <laughs>
<laughs> Evet, çok teşekkür ederiz.
Evet, çok keyifliydi gerçekten. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun davet ettiğiniz için.
Rica ederim.
Süper.
Görüşürüz.